Selamlar değerli dostlar. Sizlerle daha önce de bahçelerde çeşitli programlarda beraber olduk. Ve programlarımızda e, fidandan tut ağacın gelişimine, ağacın nasıl geliştirildiğiyle ilgili çeşitli programları çekerek e, birçok şeyi paylaşmış olduk. Şu anda ise ağaçlarımız gelişti, meyveye döndü ve hasat yaptık. Bu hasatın neticesinde de görmüş olduğumuz gibi meyvemizi elimize aldık. Ee, tarımda en önemli şey standartizasyona uygun mahsul elde etmektir. Çünkü niye? Standartizasyona uygun mahsul elde ettiğinizde pazar payınız güçlü olur. Pazar payınız güçlü olduğu zaman da aldığınız netice sizi tatmin eder ve karşılığını vermiş olduğunuz emeğin karşılığını almış olursunuz. Onun için biz bahçeyi kurarken ağacın cinsine önem, önem veriyoruz. İşte bakımına önem veriyoruz. Gelişimine önem veriyoruz. Ve hasat döneminde de alacağımız mahsulün kalibre kalitesine önem veriyoruz. Yani pazarın talep ettiği standartizasyona uygun mahsul alabilmenin mücadelesini veriyoruz. Şu anda almış olduğumuz mahsul bizim haklılığımızı ortaya koymakta. Yani şu ürünü göstereyim şöyle. Pazara sunduğumuzda yüzde yüz talep görecek bir mahsuldür bu. Şu anda birinci aşamaya geçtik. İkinci aşama, almış olduğumuz mahsulün doğru şekilde hasat edildikten sonra yani içini rahat çıkartabilmemiz çok önemli. Onun için biz buna diş bademi diyoruz. Cinsi Feraknes'tir. Şu şekilde hafif dişle bastırdığımızda bademimiz kırılıyor. Şöyle. Evet. Gördüğümüz gibi iç çıktı. İçte önemli olan kalibresi, yani bademin büyüklüğü ve iç beyazlığı. Şöyle yaklaştırırsam görüyorsunuz, bir kenarını kırdık. İç beyazlığı ve bademin şu şekilde koyu kahverengi olması, daha da önemlisi Lezzeti. Şu anda fidandan ağaca, hasattan kırıma varana kadar tüm evreleri geçtik. Mahsulümüzü aldık. Piyasa standartlarına uygun bir mahsul çıkartmanın zevkini ve hazzını yaşıyoruz. Bu bizi ziyadesiyle memnun etmekte. Ha yetti mi? Eğer bu kalitede mahsul çıkartırsanız pazar payınız güçlü olduğu için yurt dışından ithal edilen, yani yüzde seksen beşi yurt dışından ithal edilmekte bademin, ithal edilen bademi de alt etmiş olursunuz. Niye? Kalitenizle ve kalibrenizle, doğru mahsulünüzle onu da alt ederek pazardaki o güçlü payınızı söke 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 almış olursunuz. Onun için yapılan her çalışma ayrı bir önem arz etmekte. Birlikte başaracağımıza emin olun. El ele verip e, ülke adına üreten, üretmeye çalışan ve mücadele veren tüm dostlara selam olsun diyorum. Biz bu işi başaracağız. Yani ithalat lobisine boyun eğmeyeceğiz. Faiz lobisine boyun eğmeyeceğiz. Ve ülkenin sonunu hazırlayan ahlaksız stokçulara boyun eğmeyeceğiz. Başaracağız. Üreteceğiz, geliştireceğiz, büyüteceğiz ve Allah'ın izniyle zafer çiftçilerin ve inananların olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.